Hı?
Hepinize merhaba.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Yüzüne vurdum.
Aman kaçsın, bırak bırak. Gözüne falan cırmak atar. Bak şu ne yapıyor? Şu ne yapıyor? Ay bir dur ay. Bırak bırak kaçsın.
Aman git ya.
Ay ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Video çekiyor.
Evet arkadaşlar, bunlar kovalamaca yapıyor bakın. Gidiyorlar. Ay o aşağı gidiyor. Hayır gitme, nereye gidiyorsun? Şişt, şişt. Alo. Ay bu da gidiyor. Dur dur. Bakacağım manyaklar. Şişt, şişt, şişt. Gelsenize, ne duruyorsunuz? Gel. Küçük Efe. Hayır sakın. Ay nereye gitti bunlar? Oradalar. Hadi sizin çıkmanızı bekliyoruz sadece. <laughs> Ay! Saldıracak. <laughs> Kameraya saldıracak. Hayır. Hayır bana bak böyle. Ay. Ay korkuyorum, ay korkuyorum. Yapma. Neyse arkadaşlar, bay bay, bu kedileri tekrar çekeceğiz.